Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gate nokta io borsası hakkında bilgilendirici videolar çektiğim video serisinin bu bölümünde Hodl olarak adlandırılan bir e, özelliğinden bahsetmek istiyorum. Halen Gate nokta io hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linkten indirimli üye olabilirsiniz. E, şimdi buradan Finance'dan Hold et Kazan alanına tıklayalım. E, burada ne yazıyor? Kripto para birimi yatırımımız için istikrarlı kazançları kolaylaştıran, diğerlerinin yanında vadeli ve vadeli olmayan kazanç ürünleri de dahil olmak üzere çeşitli finansal ürünler sunan bir blok zinciri varlık kazanç platformudur. Yani siz e, Gate nokta io borsasına giriyorsunuz. E, herhangi bir coin'i uzun vade elinizde tutmak istiyorsunuz. Bu uzun vade tuttuğunuz e, coin'i de e, burada e, hodl ederek e, bir nevi faiz kazanabilirsiniz. Örneğin şurada DeFi Network, e, L üç P ve Ethereum. Şuradan Ethereum'a bakalım. yedi gün boyunca elinizdeki Ethereum'u kilitlemeniz gerekiyor. E, günlük sıfır nokta sıfır üçlük bir faiz kazanıyorsunuz. Bunu bitmek üzere. Şuradan e, DeFi Yield Protokol adında bir şey var. Bir coin var. Bunu da buraya kilitlediğinizde yedi gün süreyle e, yıllık yüzde yirmi, günlük sıfır nokta sıfır nokta üç üç yüz otuz üçlük faiz getiriyorsunuz. DeFi, DeFi Yield protokolünde fiyatı bir altmış yedi. Sonra e, şuradan e, şuna bakalım. E, L P L üç P adında bir coin. Yani burada uzun vadede tut-, tutacağınız coinleri elinizde tutarak burada hold ederek, e, e, bir nevi gelir kazanabilirsiniz. Örneğin B N B olana bakalım. Burada da en az sıfır nokta sıfır sıfır iki, sıfır nokta iki B N B ile başlayabiliyorsunuz. Burada da B N B'leri kilitleyerek ka-, faiz kazanabilirsiniz. Bakalım. Bunlar önceki, e, hodl edilen projeler. E, Gate nokta io borsası hakkında, e, detaylı videolar hazırlamaya devam edeceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere.